Abi misin sen şimdi ya Ahmet Efendi? Abi misin sen? Adama bak ya. Abiye bak. Hacı abi bak. Öz kardeşin sokağa atıyor. Abi misin sen şimdi?
Dur. Evet, bu her yönetmenin ya da sette çalışan herkesin başına gelecek sahnelerden bir tanesidir. Yağmur sahnesi. Sizce bu gerçek yağmura mı yakalanmışız da oradan mı çekmişiz yoksa biz mi kurmuşuz bunu? Gerçek diyenler elleri görelim. Yok, biz yağdırdık öyle gerçek yağmur. Nasıl durur? Onda devamlılığı tutturamazsın. Birden durur. Birden coşar. Yani orada tutturamazsın.
Sinemada gördüğümüz bütün yağmur sahneleri yapay diyebilir miyiz?
Diyemeyiz. Mesela ona bir örnek vereyim. İşte sizin de bulduğunuz bu Düşbelen stüdyolarında ekşi elmalar çekilirken yağmur yağdı ve sel bastı ortalığı. Bir, yani geçmiş olsun hocam işte ne yapalım falan derken ben dedim ki bir daha böyle bir resimler de bulacağız. Gelin bir şeyler çekelim. Dolayısıyla denk getirirsin, bir devamlılık problemin yoktur. Geçiş tamam yağmurda ne güzel olur diyebilirsin ama önceden planlanmış bir şeyse, bu bir yağmur sahnesi ise ki bu bazen senaryoda yazılır, bazen de yönetmen bura yağmurda olursa atmosfer daha da güzel olur der. Biz karakterimiz hayat şartları bakımından sıkışmışlık içindedir, zor durumdadır diyoruz. İşini zorlaştırıyoruz. Bir de yağmur yağsa çok iyi olur diyoruz o yüzden. Yağmur yağarsa yerler ıslak olur, güzel resim olur anlamına gelmiyor bu.